Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde Barış Arduç ile başrolü paylaşan Fahriye Evcen, paylaşımlarını bir yenisini daha ekledi. Bornozuyla poz veren Fahriye Evcen mest etti. İşte, Uyanış Büyük Selçuklu'nun Akça Hatun'u Fahriye Evcen'in Instagram paylaşımları. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on yedi yılında evlenen Burak Özçivit ile Fahriye Evcen çiftinin magazin gündeminden düşmüyor. Sosyal medyanın oldukça sevdiği çiftin her paylaşımı olay oluyor. Burak Özçivit, meslektaşı Fahriye Evcen ile iki bin on üç yılında Çalıkuşu dizisinde tanışmış ve zamanla arkadaşlıkları aşka dönüşmüştü. Mutlu evliliklerini çocukla taçlandıran ünlü çiftin oğulları Karan da en az anne babası kadar popüler. Oğlunun bakımı için uzun süre setlerden uzak kalan Fahriye Evcen'in dönüşü muhteşem oldu. Fahriye Evcen sosyal medya paylaşımlarına yenilerini ekledi. Setlere geri dönen Fahriye Evcen paylaşımlarına yenisini ekledi. Son olarak ayna karşısında paylaşım yapan Fahriye Evcen'in bornozlu pozu ilgi odağı oldu. Fahriye Evcen'e, her hali ayrı güzel, yorumları yağdı. Geçtiğimiz günlerde Atlı Karınca'da çocuklar gibi şen olan Fahriye Evcen güzelliğiyle mest etmişti. Mutlu aile pozlarını sık sık sosyal medya hesaplarından paylaşan ikili hakkında son olarak şoke eden bir iddia ortaya atılmıştı. Gözde çiftin boşanma kararı aldığı öne sürülmüştü. Ancak çok geçmeden gerçek ortaya çıktı. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten jet hızıyla yalanlama geldi. İşte, Burak Özçivit'in eşi Fahriye Evcen'in bornozlu pozu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.